Seninle ilk buluşmamız var ya, bir anda tutulmuşum ben sana. Hiç böyle hissetmedim kendimi, yemin ediyorum. Hiç böyle hissetmedim kendimi, yemin ediyorum. Nihat Doğan olarak sabah sabah çay yapıyorum kardeşim. Şimdi sözü Orhan Baba'ya veriyorum.
Berhudar ol evlat. Bu sabah çayı en çok da Sevim Hanım'la ilk buluşmamızı hatırlatıyor bana. Yağmurlu ve uzun bir günde Sevim Hanım'la çay içmiştik ve yıllar sonra yine beraber çay içiyoruz. Öyle güzelsin ki Sevimciğim. Ben de seni çok özlerim. Daha adil, daha güzel, barış dolu bir dünya için, insanlık için, gelecek için batsın bu dünya. Sevenin halindeyim, sevenler anlar. Gel gör şu halimi, bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Evet sevgili Ferdiciğim, şimdi de söz sende.
Gözleri
Semsiyahtı emmoğlu, ben de ona tutulmuştum, yanmıştım. Ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok gavurlarda. Şimdi de sevgili Bülentçiğimde söz.
Kırılma, yapma kalbim,
darılma.
Bilirsin sen
aslında yok ki kaybeden aşkta.